Kızımız yaşar ve ben onu bulup sana getireceğim. Senin bu ceylan gözlerinden dökülen her damla yaşın hesabını bir bir soracağım.
Fragmanda Osman Bey'in Bala Hatun'un şehadeti sonrası duyduğu derin acı ve intikam arzusunu görmekteyiz. Osman Bey, yüreğimizdeki iman ateşi sönmedikçe zinhar pes etmeyiz diyerek düşmanlarına karşı kararlılığını ve adalet arayışını vurgulamaktadır. Fragmanda ayrıca Halime Hatun'un kimliğiyle ilgili ipuçları da yer alıyor. Bu durum izleyicilerin merakını artırmakta ve dizinin ilerleyen bölümlerinde neler olacağına dair beklentileri yükseltmektedir. Bala Hatun'un kaybı, Kayı Obası ve Osman Bey için büyük bir darbe olmuştur. Bu olayın ardından Osman Bey ve ailesi düşmanlarına karşı daha da güçlenerek adalet ve intikam arayışlarını sürdürmektedirler. Fragmanın sonunda Osman Bey'in kararlılığı ve liderliği ön plana çıkmakta, izleyicilere bir sonraki bölüm için büyük bir merak uyandırmaktadır. Genel olarak yüz seksen üçüncü bölüm fragmanı, Kuruluş Osman dizisinin izleyicilerine sürükleyici bir hikaye ve derin karakter gelişimleri sunmaya devam edeceğinin sinyallerini vermektedir.